Merhaba sevgili öğrenciler, ben Tuğba Bilgili. Sizlerle bugün insan ve çevre ilişkisi ünitesini işleyeceğiz. İyi dersler diliyorum. Evet, ilk olarak biyoçeşitlilik nedir? Şimdi biyo çocuklar Latince kökenli bir kelime olup canlı anlamına gelir. O zaman biyoçeşitlilik dediğimde ne demek istiyorum ben? Canlı çeşitliliği demek istiyorum. Bir yaşam alanında yaşayan canlı çeşitliliğine biyoçeşitlilik diyoruz. Bir yaşam alanındaki toplam canlı sayısının çok olması biyoçeşitliliğin çok olduğu anlamına gelmez. Yani ne demek istiyorum? Şimdi iki tane çiftliğimiz olsun. Birinci çiftlikte 100 tane tavuk, 100 tane de koyun var. Toplam 200 tane canlı var. Doğru mu? Ama kaç çeşit canlı var? 2. Tavuk, koyun. Peki ikinci çiftliğimize bakalım. 3 tane tavuk, 6 tane koyun, 8 tane inek, 4 tane at, 2 tane kuş. Toplam canlı sayısına baktığınızda birinci çiftlikteki toplam canlı sayısına göre az. Ama çeşit olarak baktığımızda 5 çeşit canlı bulunuyor. Yani ikinci çiftlikteki biyoçeşitlilik daha fazla. Yani buraya düştüğümüz not bizim için önemli. Tekrar edelim. Bir yaşam alanındaki toplam canlı sayısının çok olması biyoçeşitliliğin çok olduğu anlamına gelmez. Evet, devam edelim. Wow! Ne kadar çok çeşit canlı var dünya üzerinde. Bitkiler, hayvanlar, çeşit çeşit sevgili öğrenciler. Ama ne yazık ki bunların bazılarının nesli tükendi. Bazılarının nesli de tükenme tehlikesinde. Evet, yaşadığımız çevredeki biyolojik çeşitliliğin çok olması doğal zenginliklere sahip olduğumuzu gösterir. Biyoçeşitlilik bakımından en zengin yaşam alanları ormanlardır. Ormanlardan sonra sırasıyla su yaşam alanları, kent yaşam alanları, ekvator kuşağındaki geniş çayır alanları, bunlara savana deniliyor sevgili öğrenciler. Sonra çöller ve kutuplar geliyor. Ülkemiz de biyoçeşitlilik açısından oldukça zengindir. Ülkemizde farklı ekosistemlerde yaşayan çok sayıda bitki ve hayvan türü bulunmaktadır.
Peki ekosistem dedik ne demek? Habitat ne demek? Habitat bir organizmanın doğal olarak yaşadığı ve üreyebildiği yer. Yani canlının adresi. Mesela örnek verelim. Akdeniz fokunun habitatı yani adresi Akdeniz'dir. Peki ekosistem nedir? Bir alandaki canlı ve cansız varlıkların hepsinin birden oluşturduğu sistemdir. Örnek orman, deniz, bunlar da ekosisteme örnektir sevgili öğrenciler. Şimdi yapılan araştırma sonuçlarına göre Türkiye'de 120 memeli türü, 450'yi aşkın kuş türü, 130 civarı sürüngen türü, 450'yi aşkın balık türü yaşamaktadır. Ülkemiz Avrupa kıtasında bulunan bitki türlerinin %75'ine ev sahipliği yapmaktadır. Biyolojik çeşitlilik bakımından oldukça zengin olan ülkemizde özellikle tarım, eczacılık, tıp, hayvancılık, ormancılık ve sanayi alanında kullanılan türler önem kazanmaktadır. Peki ülkemiz niye biyolojik çeşitlilik bakımından oldukça zengin? Çünkü birçok farklı iklim bir arada bulunuyor sevgili öğrenciler. Üç tarafı denizlerle çevrili. Akdeniz ikliminin yaşandığı yerler var, karasal iklimin yaşandığı yerler var. Evet, hayvancılıkta ülkemizin doğasına uyum sağlamış sığır, koyun, keçi, tavuk gibi türler yetiştirilmektedir. Balıkçılıkta alabalık, levrek ve kefal ülkemiz için önemli bir yere sahiptir. Ormancılık alanında ülkemizde çam ve meşe türleri önemli bir yere sahiptir. Sebze ve meyve alanında ahlat, acur, iğde, çitlenbik, alıç, hünnap ve mürdümlük gibi biyolojik zenginliklerimizden bazılarıdır. Burada da resimlerini, görsellerini görüyorsunuz sevgili öğrenciler. Evet, ekosistemlerdeki biyolojik zenginlik dünyayı yaşanılabilir kılar. Temiz, güzel bir doğaya sahip olmamızı, sağlığımızı korumamızı ve ekonomik açıdan rahat etmemizi sağlar.
Evet, ne yazık ki dünyada nesli tükenen canlılar. Dünya üzerinde doğal kaynakların bilinçsiz kullanımı, hızlı nüfus artışı, bazı hayvanların aşırı avlanması, çevre kirliliğinin artması gibi etkenler sonucunda birçok canlı türünün nesli tükenmiştir. Sevgili öğrenciler, ne yazık ki burada insanların nasıl söyleyeyim size, insanların neden olduğu bir durumdur. Dinozor görüyorsunuz. Mamut. Evet, birçok çizgi filmde, animasyonda karşımıza çıkıyor. Moa, Tazmanya kaplanı bunlardan bazılarıdır. Artık dünyada bu canlılardan yok. Günümüzde de ülkemizde ve dünyada birçok canlı neslinin tükenmesi tehdidiyle karşı karşıyadır. Evet, nesli tükenme tehlikesi olan canlılar. Yaklaşık 110 milyon yıldan bu yana dünyamızda yaşayan deniz kaplumbağaları, yani karetta karettalar, Dünya Doğayı Koruma Birliği tarafından hazırlanan kırmızı listeye göre tehdit altındadır. Ülkemizde Akdeniz ve Ege kıyılarında yaşayan karetta karettaların sayısı oldukça azalmıştır. Yine ülkemizde Akdeniz foku sayısında oldukça azalmıştır. Bu Akdeniz foku sevgili öğrenciler. Orfoz türleri büyük gövdeleri, uzun hayat döngüleri ve geç üreme olgunluğuna erişmeleri nedeniyle tüm dünya denizlerinde ve Türkiye'de risk altında bulunmaktadır. Ve orfoz avlamak yasaklanmıştır ülkemizde de dünyada da. Evet, bir başka canlı türü kelaynak kuşları. Bu bir kelaynak kuşu. O da yok olma tehdidini yaşayan diğer bir hayvan türüdür. Türkiye'de Urfa'nın Birecik ilçesinde sayıları 500 civarında olan bu kuşlar koruma altındadır. Yani avlamak yasaktır. Dünyayı Koruma Birliği tarafından hazırlanan kırmızı listeye göre binlerce canlının nesli tehlike altındadır. Gezegenimizi bu canlılarla paylaştığımızı unutmamalı, onlara da yaşamlarını sürdürebilecekleri hayat sahaları sağlamalıyız. Evet, kardelen, orkide, gül soğanı bunlar da nesli tehlikede olan bitki türleridir.
Ülkemizde Anadolu aslanı, Anadolu kaplanı, Pers kaplanı, Asya fili gibi hayvanların nesli tükenmiştir ne yazık ki. Burada en çok bilinçsiz avlanma ne yazık ki buna neden olmuştur sevgili öğrenciler. Bazı bölgelerimizde bulunan hayvanat bahçelerinde bu canlıları görebilirsiniz. Bunlar başka ülkelerden ülkemize getirilmektedir. Peki biyolojik çeşitliliği neler tehdit ediyor? Bu faktörler nelerdir sevgili öğrenciler? Hava kirliliği birinci sırayı alıyor. Isınma ve enerji ihtiyacının karşılanmasında genel olarak fosil yakıtlar kullanılır. Fosil yakıtlardan da en çok kömür, petrol ve doğalgaz kullanılmaktadır. Bu yakıtların kullanıldığı fabrika bacalarından, ulaşım araçlarının egzozlarından çıkan karbondioksit, karbon monoksit, kükürt dioksit gibi gazlar hava kirliliğinin başlıca sebepleridir. Havanın kirlenmesi sera etkisinin oluşmasına, ozon tabakasının delinmesine ve asit yağmurlarına neden olmaktadır. Peki bunlar nelermiş? Öğrenelim bakalım. Şimdi çocuklar, dünya gündüzleri güneşten gelen ışınlarla ısınmakta, geceleri ise soğumaktadır. Fakat atmosferde biriken karbondioksit gibi gazlar geceleri dünyanın soğumasını engellemektedir. Biz buna sera etkisi diyoruz. Burada gördüğünüz gibi güneşten gelen ışınlar dünyamızı ısıtır gündüzleri. Normalde geceleri bu ışınlar dünyadan uzaklaşır ve dünyamızın soğuması gerekir. Ama sera gazları, karbondioksit gibi sera gazları bu soğumayı engeller. Sera etkisiyle dünya gün geçtikçe ısınmaktadır. Dünyanın bu şekilde ısınmasına küresel ısınma denilmektedir çocuklar. Atmosferdeki su buharının karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit gibi gazlarla birleşmesiyle asit yağmurları oluşur. Asit yağmurlarının tüm canlılara ve tarihi eserlere olumsuz etkileri vardır. Şu an günümüzde yağan yağmurların neredeyse hepsi asit yağmurudur. Ve hava kirliliğinin çok olduğu yerlerde asitlik derecesi daha fazladır, yani daha zararlıdır.
Evet, soğutma sistemleri ve deodorantlarda kullanılan bazı gazlar ozon tabakasının delinmesine sebep olmaktadır. Bunun sonucunda güneşten gelen zararlı ışınlar bizlere ve diğer canlılara ulaşarak kötü sonuçlara sebep olmaktadır. Yani kötü hastalıklara sebep olmaktadır. Peki bizler hava kirliliğinin önlenmesi için neler yapmalıyız çocuklar? Fabrika bacaları ve araba egzozlarına filtre takılmalı. Orman arazilerinin tahribatı önlenmeli. Ağaçlandırma yapmalı. Deodorant gibi ürünler kullanmamalıyız. Fosil yakıt yani kömür, petrol, doğal gaz kullanımını azaltarak çevreye dost enerji kaynakları, güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, sudan elde ettiğimiz enerjilerin kullanımını arttırmalıyız sevgili öğrenciler. Evet, biyoçeşitliliğe zarar veren başka bir faktör su kirliliği. Yeryüzündeki su kaynakları, evsel ve endüstriyel atıkların sulara boşaltılması, tarımda kullanılan gübre ve ilaçların sulara karışması gibi olaylarla kirlenir. Su kirliliğinden tüm canlılar olumsuz etkilenir. Bu sularda yaşayan canlılar ölür. Bu sulardan içen insan ve diğer canlılar bulaşıcı hastalıklara yakalanır. Su kirliliğinin önlenmesi için evlerden ve sanayi kuruluşlarından çıkan atıkları arıtmalı, su kaynaklarını tasarruflu kullanmalıyız. Tarımda aşırı gübre ve ilaç kullanımını azaltmalıyız. Doğada parçalanamayan deterjan gibi ürünleri kullanmamalıyız. Ve sevgili öğrenciler, kızartma yağlarını biriktirmeliyiz, lavaboya dökmemeliyiz. Yaşadığımız bölgede bulunan belediyelerden yardım istediğinizde gelip evinizden bu kullanılmış yağları alıyorlar. Bu yağlar sulara karıştığında temizlenemiyor. Lütfen siz de büyüklerinizi bu konuda uyarın sevgili öğrenciler. Bu yağları lavaboya dökmeyelim, biriktirelim ve ilgili yerlere teslim edelim. Biyoçeşitliliğe zarar veren bir başka etken de toprak kirliliği. Plansız kentleşme, tarımda kullanılan ilaç ve gübreler, sanayi atıkları ve asit yağmurları toprak kirliliğinin başlıca sebepleridir. Toprakta biriken zararlı maddeler toprağın verimini azaltır. Toprakta yaşayan canlılara ve bitkilere, ayrıca bu canlılarla beslenen diğer canlılara da zarar verir.
Toprak kirliliğini önlemek için neler yapmalıyız? Sanayi ve evsel atıkları arıtmalıyız. Geri dönüşüm uygulamalarını hayata geçirmeliyiz. Verimli topraklarda tarım yapmalıyız sevgili öğrenciler. Buralara binalar dikmemeliyiz. Tarımda gübre ve ilaç kullanımını azaltmalıyız. Toprak kaybına neden olan erozyonu önlemek gerekli tedbirleri almalıyız. Bunlar bizim için çok önemli. Evet, bir başka biyoçeşitliliğe zarar veren etken orman tahribatı. Ormanlar birçok canlının yaşam alanıdır. Ormanlardaki sayısız ağaç fotosentez yaparak atmosfere oksijen vermekte ve canlılar için besin üretmektedir. Yani ormanlar dünyanın akciğerleridir sevgili öğrenciler. Kereste elde etmek, yol yapmak, yerleşim yeri açmak, yangınlar gibi sebeplerle ormanların tahrip edilmesi canlıların yaşam alanını yok etmekte ve canlıların yok olmasına sebep olmaktadır. Bu sebeplerden dolayı ormanların korunması gerekir. Bunun için insanların bilinçlendirilmesi gerekiyor. Ağaç kesiminin azaltılması gerekiyor. Ağaçlandırma çalışmalarının yapılması, arttırılması gerekiyor. Orman ürünlerinden elde edilen tüketim malzemelerinin tasarruflu kullanılması gerekiyor. Sizlere düşen görev burada sevgili öğrenciler. Biliyorsunuz kağıtlar ağaçtan yapılıyor. Kağıt israfını önleyiniz lütfen. Gereksiz yere kağıtları kullanmayınız. Evet, bir başka etken biyoçeşitliliği azaltan nükleer kirlilik. Nükleer silahlar, bombalar, nükleer santraller oluşturduğu atıklarla nükleer kirliliğe sebep olur. Nükleer atıklar kanserojen etkiye sahiptir. Ayrıca canlıların genetik yapısını değiştirerek kalıtsal hastalıklara sebep olabilir. Nükleer kirliliği önlemek için neler yapmalıyız? Nükleer atıkları güvenli şekilde depolamalıyız. Hastanelerde radyasyon yayan makinelerin kullanımına dikkat etmeliyiz. Ülkemize yurt dışından gelebilecek nükleer atıklara karşı önlemler almalıyız. Evet, burada bir nükleer tesis görüyorsunuz. Bu da radyasyon işareti sevgili öğrenciler.
Evet. Çevre sorunlarına karşı insanların bilinçlendirilmesi çok önemlidir. Ülkemizde ve dünyada çevre sorunlarıyla ilgilenen TEMA, Greenpeace gibi kuruluşlar bulunmaktadır. Bu ve benzeri kuruluşların çalışmalarında görev alabilir, çevre için küçük de olsa bir adım atabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili öğrenciler. İyi dersler diliyorum. Görüşmek üzere.